Ulan adamı çıldırtma. İşte deliller, kamera bantlama, para kuleleri, lüks villalar. Hepsini sen yapmışsın. Ortağında yok. Özgür'den ne istiyorsun?
Özgür gözünü seveyim. Bir şeyler desene. Ben de ortağıyım desene. Paraları alem yaparak yedik desene. Ulan
Kosmer Bey, ben bunun aile dostuyum. Belediye yanına gittim. Dükkanım için ruhsat istedim. Benden bile rüşvet aldı. Sana hiç yakıştıramadım Eko.
Ulan bu kadar yalancı olduğunu bilmiyordum. Alem yaparken iyiydi. Seninle görüşeceğiz.
Ulan utanmadan bir de adamı tehdit mi ediyorsun?
Kosmer Bey, şurada ben biraz şununla konuşayım, sakinleşsin.
Hadi bakalım evladım.
Mahvettin ulan Özgür beni. Allah belanı verecek.
Haklısın, Allah benim belamı verecek. Paraları seninle beraber yedim. Keşke kendim alsaydım paralarda. Hapse ben girseydim. Neyse olan oldu. Yani şimdi ortağım desen ne değişecek? Mapusa beni de atacaklar. O zaman bize kim bakacak? Açlıktan ölürüz. Ama ben dışarıda kalırsam sana mapusta paşalar gibi bakarım.